Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sene Hatice Hanım bahçesini bozmaya başlamış. Burada domatesleri toplamış. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları yolmuş. Bu kenarları. Hem çapa yapıyor hem çalışıyor. Ondan sonra da gece uyuyamıyor, dizlerim dizlerim deyin.
Sabaha kadar anam anam.
Biberleri de yolmuş.
Anam anam oyuluyor.
He.
Sabaha dinliyor.
Topladın, bitti mi?
Şuranın başı kaldı da. Şura kaldı, burayı şey yapacağım.
Yağmur da geliyor.
Şöyle temizleyerek gittim bak.
Bu halin ne?
Ne yapayım anca?
Hasta olun hasta.
Rüzgarın şey. Anca biberleri yola yol.
Terlemişsin bir de.
Telleri, şeyleri çapalıyorum.
Hava soğuk. Ya çapalamayı boş ver Hatice.
Baksana.
İstiyor mu? Çapalamayı boş ver, onu kırçın, o geri saçıyorsun sen öyle onu. Onu tarladan atmazsan, ayırmazsan o olmaz.
Bunu da depersin. Arkadaşlar.
Seyircilerimiz yazmış zaten. Onu çapalamayla bunlara
Şöyle şuraların dibini aç aç açmaların dibini aç aça gittim baksana.
güzelce arkadaşlar, ellerine sağlık.
Ondan sonra ağır ağır. Orada var iki kova. Tamam mı?
Tamam, ben kovaları yağmur ya arkadaşlar, havada bulutlu.
Onlar ön eksi, eksiye düşecek değil.
Bahçemizi artık bozuyoruz arkadaşlar.
Bunları da tavuklara ayırıyorum ha. Duydun mu?
Nasıl?
Bunları da tavuklara ayırıyorum.
Olur.
Ne yapıyor? Ha?
Arkadaşlar bu şekilde. Tavuklarınkini ayrı koy.
Onu toplayamam ben.
Kö kökleyeni yoldum değil mi?
Babam var. He?
Kökleyeni yoldun mu, kestin mi?
Neye?
Domateslerin.
Daha yok ya, yığdım ya görmedim.
Ee,
Yığdım yığdım.
böyle de asmalarını, diplerini açmış arkadaşlar.
Şunları da şöyle. Bunları da tavuklara şey yapıyorum ha ya.
Eriklerimizin.
Ay şöyle at ata gidiyorum. Bunları da sen topla ben de.
Ee, onları toplarız. Bunlar da tavuklarınmış arkadaşlar.
Bunları da sen yap. Ben o kadar sabahtan beri etmişim onca azı dedi ve.
Allah Allah. Bir de şu domatesler çürük mü? Bunlar almamış.
Hangisi alacağım ona doğru geliyor işte.
Şunlar. Ee,
Ancak hadi.
o zaman yağmur başlamadan ben şunları bir götüreyim bakalım.
Şu kavunlar var ya.
Ee,
Şu kavunlar neredeydi? Şurada mıydı? Bir tane şu kavunumuz.
tamam, kavuna bir şey olmaz.
Onlar da ya.
Önce domatesleri bir ıslamadan götüreyim. Yağmur geliyor arkadaşlar.
Tamam onları al sen. Varsa kova bul bana ben.
Kovayı boşaltmayayım.
Yok yok gerek yok.
Yere dökmem de.
Ayıklanacak ya. Onu karton kağıdın üstüne sap, bir sap şey yaparım. Üstüne seçe seçe bir köşesine şey yaparım, tamam mı?
Öyle attın mı çürümüyor mu?
Ne?
Çürüyor işte, ne de biz yeriz diyor ama.
Ya çürüdüğünü kızardığını yeriz, ne yapalım? Çürüyeni de tavuklara veririz.
Olanı şey yaparız diyor.
He. Çürüyeni de tavuklara veririz.
Bugün bahçeme bozdum arkadaşlar.
Balığı düşerken çeksen ne vardı?
Kolay gelsin.
He yakayım dedim ki gelin.
Tamam.
Ne diyorsun?
Baba
<laughs>
dedi zere. Öpeyim diyeceğim de.
Yok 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 yok.
Baba Ali dedi dedi baban dedi kesin balık almıştır dedi vallahi.
Ha.
Arkadaşlar merhaba.
O koymuş ya şeye.
Sen elini yu da ben şey yapayım hadi.
Şeye koy şeye.
Fırına mı ısınsın tabii.
Neyi?
Fırına koy diye de ısınsın. Ya anne koydun mu?
Kodu kodu yağını kodu.
Bir dakika. Ya oğlum ya oğlum da.
Oo.
O zobanın üstünde ne pişirdin?
Sobanın üstünde bir şey pişirmedim.
Kuzum bana. Yo beni yine beni.
Pas sökücü aldırttırdım.
Heh, ne?
Ee?
Denedim şimdi sildim.
Ne? Ne istiyor? Eline mi?
Dışarıdaydı.
Dur.
Ee?
Pas söktürücü var ya.
Şunu yıkayayım ben
Ee?
Kıpkırmızı kızarıyor yağmurda durmuş gibi canım
elinizi vurma şunu yıkayayım ben.
Ben şey.
sıkılıyor.
Tamam.
Şunu almış pas sökücü deyivermişler daha daha.
E şey, şimdi bunun üstüne mi sürdün şimdi?
He?
Bu seni zehirler ama bak. Böyle.
Niye la? Niye la?
Ne ne?
Aha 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 yerim yarım. Şunu almış şimdi.
Tamam işte sıcağına o seni zehirler orada.
E, çoktan sildim.
Ne zaman sildin?
Diye epey oluyor namaz kılmadan sildim hadi.
Anam pancarlara bak.
He.
Dün kaynattım dün.
Bu benim gittiğim değil ki.
Senin getirdiğini yedik gittik.
Yo bu değil, bu iyi pancar. Benimki bu kadar yoktu bildim. Ne doktum bir?
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? El bezine döktüm sildim bir şey olur mu?
He. Olsun zehirler o sizi.
Ne dokmuş, ne
Vallahi bak
Ya
dokmuş?
burada kimse de duymaz.
Ne dokmuş?
o zaman aha aha şunu aldırttırdım da şimdi kızım paslanıyor.
Şu kiresi borç özü dökmüş, borç özü.
Ana! Onu elleme.
Zehirler o zehirler.
Aha şimdi getirdi.
Yo yo o olmaz.
Şimdi mi sürdün zobanın üstüne?
El bezine döktüm sildim.
Şu camı aç aç camı.
O olmaz, o olmaz.
Kızım şuna bak niye böyle oluyorsa.
Olur olur.
Soba canım sıkılıyor.
Islak bir şey mi koydun?
He?
Islak mı koyuyorsun bir şeyde?
He?
Islak mı koyuyorsun?
Bak şeyle her şeyle silmiş ya.
Yok ya. İşte silme diyor zehirler.
Bir şeyle şeyle silmiş onu.
He. Şunu çekeyim altına ver.
Isınsın.
Şunu çekeyim de.
Tamamdır.
Tez bir şey, tez bir şey diyor tutsay.
Ç şey de koyak, çay da koyalım biraz.
He ben süpürgü bak çaydanlığı şuraya koyuyorum kaynıyor.
Vereyim bir parça.
Koyda.
Yo yo ben yemem aç.
Ben iki de kurudum yatayım. Tez bir şey tez.
Tamam.
Altı şey diyor.
Anam. Anam benden iyi maşallah, altın üstünü biliyor. Ben o kadar bilemiyorum.
Ne yok?
Sobanın altı. Soba güzel yanıyor, yanmıyor diyordunuz ya, iyi.
Oğlum kız altını yakıyor çöreğin şey deyince kapatıyorum böyle.
Yo maşallah.
Şimdi şöyle açarsan çöreğin altını yakıyor.
Hani evin kızı nerede?
Buyur.
Evin kızı nerede?
<laughs>
Evin kızı nerede? Evin kızı.
Evin kızımı
Kızını nerede kızın?
He.
balığı döşedi Allah razı olsun daha ne olacak?
Yeter değil mi?
Yeter Allah bin kere razı olsun.
Benim kız.
<laughs>
Hiç şey yapak mı?
Komşum gitti.
He, Elif abi gitmiş.
Ne Fatih'i taşıdı götürdü.
Göttüm. İyi, ne yapacağım? Gel yazın inşallah gelir.
Tövbeli gitmedi. Kız işte ha bu baban Uludağ'ına gitti. Camın önünde oturdum, soba yaktım. Kılletlerin yüzünü yudum, yastıkların yüzünü yudum elimde. Kum kaynadı kaynadı gitti. <laughs>
Niye? Şeyde niye yumadı?
Makinede rekler vardı. Hem yağmur yağdı iki kere.
He.
Bura ne sıcak oluyor. Hatice evi ısı diyor.
He, iyi oldu ha bu.
Yetmiş mi bir elin sizinle gelirken adam motorla söküyor, kadınlar şuralardan atıyor. Kaynatana dedim ki arabayı şuraya durdur. Ne diyeceğim dedi. Pancarı sıyacağım karlardan.
<laughs>
Amca çuval yok mu dedi. Koca çuvalı doldurdu verdi sarı çuval. Eliyle söktü söktü.
Ama Allah razı.
Vallahi kömürlüğe koydum, götür de kaynattı kaynadı.
İyi bu sene bol bol pancar yiyeceğim.
Yok mu senin? Yasak yavrum bana yasak.
Yasak olan şeyi niye aldın?
O yer ben yemezsem.
Her öğün yiyor mu?
Kavuruyor ya, kavuruyorlar soğanla kavuruyor.
He.
Soğanla.
Aha şöyle şöyle her biri.
Yo yo bir, benimkinin üst tarafları şöyle kokulu da bir iki tane de pay şeyde acısı ne var mıydı ana?
Ne tohumuna
Acısı ne tohum ne koyamam ama.
hasta dedi.
Tohumunu.
Balığı yakma da.
Ali.
Hı.
Bak yavrum, kıyın kızarıyor değil mi?
Oh.
Yeni kızarıyor he.
He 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 oh kızar ya. Kızar ya.
Ben ısıda çatlıyorum.
Ben de ben de
Camı, camı açıyorum.
Kızın da aynı kızın da.
ben de sevmiyorum. Kaynar kaynar acele etmeyin dur.
Balık da burcu burcu koktu ha.
He he.
Elini limon sıktı da babam almış. Bir kilo kadar var o kafa.
Ne ne ne?
Limon, limon.
Ben yandım.
Al, balığa sıkmayacağız.
Vallahi ana sarımsağın var mı?
Var.
Sarımsak diyorum ha şeyin yok.
Hı hı.
Vallahi nasıl yiyorsanız
Sen bana bir kafa sarımsak getir. Ben bakarım, sen bana bak.
yanmaz. Birden yanar, ben getireyim sarımsağı.
Tamam. Kuru soğan dilimleyeyim.
Ha, soğan da var.
Tamam ben şunları ver. Dur. Yakmayalım.
Balığı da unutma.
Yo işte yakmayayım diyeyim. Şey zopanın üstüne koyduydum da. Babam onu şey yanınca geçti ya torun. Onu
Geçti geçti ama şey kireç o porçöz döküyor ya, yandığı zaman genizlerini yakar, zararlı.
yok baksana yanınca diyordu işte ona şey değil ama şimdi şu an şey neyin yok.
Ben de dedim ki balığın yanına iyi gider şey diyeyim diyordum.
Ne?
Madeniz'i yine salat edeyim diyordum. Kendin bilirsin.
Salata et de sen bana ver o.
Dur babana diyeyim de babana danışmayınca o gelirken huylu sarımsaklı yemez belki.
Balık yanıyor balık.
Kızarmış mı Hatice?
Ana ben kendi, herkes kendi tabağına koyacak. Üstüne dökmeyeceğim.
Ha öyle mi? Hadi eline mukayyet ol.
Yok daha pişmemiş.
Aman yanmaz.
Yalnız şu bez o şeylerden bir iki tane getireyim.
Mukayyet ol.
Ana şurayı da örteyim azıcık.
Şurayı örtüyorum azıcık.
Şurayı mı?
Ben şurayı da dur.
Ört ört. Kömür konmuş herhalde.
Ora. Ama iyi olmuş ha, güzel ya.
O mu kömürlü, bu mu bilemiyorum dur.
Şu mutfağını bir boyayayım mı?
Ha.
Mutfağını boyayayım mı?
Yazın yazın. Yazın yazın yazın.
Ne diyor kızım?
Şimdi mutfak soğudu, mutfak mı olur?
Ne diyeyim mi diyor?
Mut, mutfağı boyayayım mı diye de ben de yazın boyarım. Şimdi boyayamak diyorum.
Aman yavrum kendin bilirsin. Ben hiç kimseye yük olmayız. Ayağın üstüne dikilebiliyorum diye sor bana bir yetişse. Vallahi. Adam biri demiş ki keşke dizlerinden vurdurtmasaydın demiş. Daha kalın demiş. Öyle.
E aynen öyle oluyor.
Şey çeltekli de kaynatana biliyor. Anama demiş vurdurtmadım ben demiş. Aa şimdi böyle dedi. İçime bir sızık oldu. Ama Ali sen benim evlatımsın. Şöyle oturunca çatır çatır ediyordu ağaçlar. O kesildi.
O kesildi de o geçici
Faydası vardır.
Ecik faydalandı.
kesiliyor. Geçici kesiliyor.
Hatice vallahi birden yanar. Yiyemezsin.
Neye koyuyorduk sarımsağına neydi?
Limon.
Ha tamam. Ana limon dolapta mı?
Tuz da bu.
Hı?
Bak iki limon getirsin.
Limonu getireceğim vallahi birden yanar birden.
Yo şöyle bak dur hiç.
Ha, yanar yiyemezsiniz gevrer.
Ha.
Bak demedim mi?
Pişmiş. İşte çayımız olmadı ama.
Şey.
Çayda tüpe koy sanki şey geldi.
Ha.
Ben getireyim onu.
Acık dursun ha. Tamam.
Tamam. Fazla da kurutma.
Dur. Dur şunu hemen şuraya koyayım o zaman. Bir dakika.
Gel.
Sarımsağı dövdüm. Limonunu şey yapacağım.
İyi bakalım.
Soğanın şeyi de kuruyacak şimdi tıkır tıkır onun için diyorum. Azıcık yardım et dedim.
Ben ne yapayım ki?
Ne yap? Masayı götür, bardakları da.
Masa orada ya.
Masayı sil.
Masayı mı? Masayı da hallettik biz, tamam.
Koyduk mu? Bardak.
He.
Salatayı doğramadım da tam şey bardakları durulayacağım.
Bardakları mı durulacak?
Şey kurudu ya, balık kuruyacak.
Bez nerede? Bala öbür soba.
Balığı anam bezi silmeye götürdü.
He, başka bez yok mu?
Var var burada vardı.
Arabaya koyduydum ben, almadıysan.
Neyi? Bilmiyorum vallahi. Baba!
Ha.
Aha burada burada. Limon burada.
E tamam. O.
Belki yemez babam. Hepsini sıkma adama.
Bir daha getir. Ker bir şey olmaz yersin. Ne yapayım? Yok zaten. İçinin suyu yokmuş. Ha. Babam fırçayla mırçayla demiyor.
Al.
E neyle yiyeceksin ya bunu ya? Fırçayla bir.
Tepsiye koysam olmaz. Yanar. Hani otursana gayrı.
Tut.
Ben otururum, bana ne bakıyorsun? Sen herifin yanına otur bir gel.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Aha görüşüyor, yanındayım bak. Ya seni diyorlar kendi haline bırak hastayı diyorlar.